Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere alkollü bir sunum yapmayacağım. Tarif vermeyeceğim. E, bugün hepimizin az çok bildiği, tahmin ettiği bir limonata yapacağım. E, burada ilk önce arkadaşlar beş adet limonun kabuğunu rendeden geçireceğiz. Beyaz kısmını almayacağız. Limonataya çünkü acılık verir. E, ilk etapta limonatanın kabuklarını rende ile beyaz kısımdan ayırıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi e, beyaz kısımlarını kesinlikle almıyoruz. Sadece sarı kısmını alıyoruz. Yoksa limonatamız çok acı olacak. Biraz zorluyor, emek istiyor tabii ki. Bayağı oldu. Daha sonra şekeri bunda dinlendireceğiz. Arkadaşlar daha sonra e, içine şeker ekleyeceğiz. Bir buçuk su bardağı kadar. Daha sonra biraz hamur yoğurur gibi yoğuracağız bunu. Arkadaşlar burada amacımız e, limon kabuklarıyla e, şekeri yedirmek ve e, aromanın daha iyi şekere geçmesini sağlamak. Çünkü e, son işlemlerde bunu süzeceğimiz için kabuğunu kullanmayacağız. Kabuğunu almayacağız içine. Aromasını iyice almamız lazım. Ve bu işlemden sonra e, bunu ağzını kapatıp streçle beş altı saat dinlendirmemiz lazım. Yani bir gece dinlendirmemiz lazım. Eğer vaktiniz varsa bu işlemi de yapın. Daha iyi olacaktır. Eğer vaktiniz yoksa şeker eridikten sonra yine limonata yapmaya devam edebilirsiniz. Ama tavsiyem dinlendirmeniz. Zaten iyice şekeri de yedi. Yakından bakarsanız. Daha sonra dediğim gibi ağzını kapatıyoruz. Ortam sıcaklığı da kalacak. Arkadaşlar beş altı saat demiştim ama ben bunu bir gece dinlendirdim. Yani biraz daha fazla dinlendirdim. Yani on, on saati buldu. Ee, ve şekere aroma tamamen geçti. Şu şekilde enfes bir kokusu var. Şimdi arkadaşlar e, içine suyu ekleyeceğim. Biraz şekeri eriteceğim. Daha sonra süzeceğiz bunu.
Buraya toplamda arkadaşlar bir buçuk litre su kullanacağız. beş limon, bir buçuk su bardağı şeker, bir buçuk litre su kullanacağız. Şeker tamamen eriyene kadar karıştırıyorum ve daha sonra süzeceğiz. Arkadaşlar daha sonra beş adet limonumuzu sıkacağız ve karışımın içine ekleyeceğiz. Arkadaşlar limonları avucumuzla ezersek hafiften suyunu maksimum şekilde almış oluruz. Kabuk iyice yumuşadı ve artık sıkıyoruz. Şu posasını da içine atacağım ki maksimum şekilde faydalanalım. Arkadaşlar sıkmış olduğumuz limonları e, şerbetimizin içine ekliyoruz. Arkadaşlar daha sonra hafif hafif karıştırıyorum.
Şu posasını da içine.
Zaten şekerimiz eridi. Ve artık süzme işlemine geçeceğiz. Yine bunu yaparken tülbent kullanmanızda fayda var ki iyice süzelim. Arkadaşlar iyice süzdük. Ee, burada posası kaldı yine. Bunu hemen atmıyoruz. Üzerinden son kalan bir buçuk litreden son kalan suyu da yine üzerinden gezdire gezdire yaparsak aromayı tamamen maksimum şekilde kullanmış olacağız. Son hali. Yani bu hale gelene kadar maksimum verimde, verimde kullanın. Arkadaşlar limonatamız hazır. Bunu artık buzdolabında bekleteceğiz. Soğuk soğuk yaz aylarında içeceğiz. Hafiften bir tadına bakmak istiyorum. Arkadaşlar görüntümüz gayet yerinde. Mükemmel. Yani tat ve ekşilik tam denge. Arkadaşlar sabrınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. Yine beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz bizi memnun edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.